Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter çıkarma taktiği göstereceğim Brawl Stars'ta. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar dükkanın sonuna 7777 yazıyoruz. Sonra istediğiniz karakterin profile tıklıyorsunuz ve istediğiniz karakterin üstüne tıklıyorsunuz 10 kez. Mesela ben şimdi Leon 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve bitti. Şimdi adınızı beyaz renginde yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar denemeye gideceksiniz istediğiniz karakterle arkadaşlar. Mesela ben ne istemiştim? Leon. Leon'la ilk önce küçük robotları öldüreceğiz arkadaşlar. Sonra büyük robota ulti atacağız ve sonra çıkacağız. Tamam, hemen başlayalım şunlardan. Ay, yanlış robota sıktım. Gel buraya. Ay, dur ulti. Bam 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 diye alalım şunları hemen arkadaşlar. Hadi öl. Hadi öl. Ya ama ya çok zor ölüyor bunlar ya. Sen öl bakayım. Tamam. Evet arkadaşlar, bu da çok azalıyor. Bak işte hepsi birden çıkıyor. Ama hepsini öldürmek lazım yani. Hepsini öldürmezsek taktik işe yaramıyor. Yaramaz yani. Ya hadi ya. Kırılsana. Ay, ölsene, kafamı karıştırıyor bunlar ya. Hadi. Sen de öl. Yup. Yup. Sana da pup. Tamam. Pat küt pat küt pat küt pat küt pat küt. Ups. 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 Ve ups. Ve tamam, bit. Şimdi arkadaşlar büyük robotun üstüne ulti atıyoruz. Tamam. Hemen gidelim ve canını evet canını işte birazcık düşüreceğiz arkadaşlar. Ha tamam, şimdi bu kadar yeter bakın. Tamam. Tamam. Sonra bir de ay yok arkadaşlar, yanlışlıkla attım ultiyi. Neyse. Hemen çıkış diyoruz.
Evet. Çıkış dedik arkadaşlar. Sonra kutularınızı açmaya siz başlayabilirsiniz. %100 karakter çıkıyor. Arkadaşlar ben eski hesabımda denemiştim. Crow ve Spike çıktı. Arkadaşlar kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Herkese bye bye.